Merhaba köfteler, sizin için P B'ye yine girdim. Gördüğünüz gibi nick orada. Neden girdim? Bu sefer Nexus Blitz, yani merkez baskını diye bildiğimiz oyun modu düzgün biçimde gelmiş. Yani şu an bu oyunu rahatlıkla oynayabiliyoruz. Ben de şurada güzel kapışan bir karakter seçeyim. Buna da güzel bir rün seçeyim. Yeni rünlerden birini değiştirelim. Şunu balta alsak, burayı da kırmızı falan bir şeyler alsak herhalde. Yani attack speed yerine force morse tamam. Büyü direnci şu bu. Aldık. Şimdi size anlatacağım şey şu. Burada e, report ve chatini susturma bu ekrandan gelmiş. Bu ilginç bir özellik. Yani bu sadece merkez baskını için değil, her yerde gelecek. Aynı zamanda şurada gördüğünüz gibi ilk kapışmanın ne olacağı e, gözüküyor. Yani ilk seferde ne olacağına göre hero seçebiliyorsunuz. Bu özellik sanırım şeyde de vardı. E, ilk zamanlarında da bu sistem geldiğinde oldum. Şimdi gelelim eşyalara. Eşyalarda çok güzel eşyalar var. Tabii ki onu almayacağım ben. Nexus Blitz'e özel çok kaliteli, harika. Bunlardan sadece birini seçiyoruz. Ayrıca yine spatulamız var. Bir sürü eşyadan oluşuyor. Force of Nature'ımız var. Çok güzel bir eşyaydı. Bu çok güzel bir eşya. Hepsi çok güzel. Aynı zamanda kanon burada değil. İki tane kanon var şu an fark ettiyseniz. Buna bindiğinizde direkt olarak buraya atıyor. Yani başka yere atmıyor. Bunun karşılığı aşağıda var. O da yukarı atıyor. Hızlıca taraf değiştirmek için. Zaten iki lane var sadece. Renekton ortayı bıraktı. Niye bıraktın hacı? Niye geri gidiyorsun? Ha, gank falan atıyor galiba. Küçük oyunlarda kapışacağız. O sebeple şey almadım. İksir falan almadım. Kardeşim siz beni niye kesiyorsunuz ya? Uuu, ilk kanı döktüler. Neden üç seviye değilim? Herkes üç seviye.
Bırakmasaydın iyiydi. Kesecektik herifleri. Kardeş niye bırakıyorsun? Uuu, dayak yedim. Buraları kesmek lazım. <laughs> İlk kapışma birazdan gelecek. Haritada başka fark ettiğim bir şey genel olarak düzelmiş. Yani hani o zamanki idareten bir şeydi. Hani bu sistem, bu harita güzel olur mu diye düşünüyorlardı. Sanırım aram yetmemeye başladı. Çünkü aram biraz e, tek düze bir mod. Bu hani azıcık ya ben aslında bunun mobil LoL olması gerektiğini düşünüyordum. Yani hani şey mobil LoL, LoL bu olsun. Aynı zamanda bilgisayardan da girebilelim. Aynı hesabımızı kullanalım. Hani aynı kostümlerimizi vesairemizi. Niye tamamen yeni yaptılar pek anlamış değilim. Bilgisayardakileri bilgisayarla eşleştirirlerdi. Telefondakileri telefon. Karışık girmek isteyenler de mecbur bilgisayarda girerdi. Hani arkadaşlarını girmek için. Yani ben kimsenin bilgisayarda bile rank oynamaktan sıkılmışken herkes... Aha. Uuu, <laughs> kenara minyonları koymuşlar seyirci olarak. Bayağı eğlenceli. Çok hoşuma gitti. V S C karakterler bayağı iş yapıyor. Oo, Urgot gerçekten bayağı kaliteli çıktı. Şimdi biz girdik. Nerede bunlar? Hmm. Kanka birini kesseydin be. İkisini de kesemedik. Neyse olduğu kadar. Bunun eski halini merak edenler kanalda var. Eski halinde de oynadığım videolar. Karşılaştırmayı yapabilirsiniz. Hatta ben de çekebilirim aslında. Yani bu videoyu upload ettikten sonra eski halinde azıcık gösterebilirim. Harita değişmiş birazcık. Yani buradan direkt olarak atlamıyorsunuz da. Bu arada şunu da almayı planlıyorum. Force of Nature'ı. Sonra atma alacağım. Sonra da Warmog satılıyor mu bu arada hala? Aynen, Warmog da satılıyor. Ama bu Warmog'dan daha iyi bir e, can doldurma şeyi. Geliyorum. Biz kazanmışız. Biz bir buff elde ettik.
Ne buff'ı almışız? Hmm. Dragon buff'ı almışız ama sanırım kaybolan bir buff. Yine iki jungle var. Uuu, bizi kesmeye çalışıyorlar. Ölmemiş olmamız muazzam. Ulti ile atlayalım bakalım. Kestim. <laughs> Ve öldüm. Çok sert vuruyor Katarina falan, ben anlamadım. Hmm. Bu eşya sürekli canınızı dolduruyor. Yani şeyle bir ilgisi yok. Şey dışında olması falan. Çok eski bir eşya. Benim çok hoşuma gittiği için alıyorum tamamen. Ben o eşyanın normal Sihirdar Vadisi'nde olduğunu hatırlıyorum. Sihirdar Vadisi'nde olduğunu hatırlıyorum. O kadar eskiyiz yani oyun olarak. Protect Soraka diyor. Soraka bizim şeyin adı mı acaba? Ha, şey yerine Soraka getirmişler. Yengeç yerine. Bizim Soraka'mız nerede ki? Soraka bot. Biz kesmişiz şu an. Daha hızlı koşacağız. Güzel. Süper. Adamın nicki de Chovit. Şeyle. Kardeşim beni öldüreceksin de. Ben kuleni aldım. Oo, ne güzel oldu öyle. Yalnız İngilizce announcer da çok iyiymiş ha. Bayağıdır oynamıyordum İngilizce announcer'la. West'teki zamanlarımı hatırladım. Atmayı da alabiliyoruz. Aa, alamıyormuşuz. Para bitti. Control point onlara yakın çıkabilir. Yo, bize yakın çıktı.
<clears throat> Bu sırada etrafı kontrol etmek de önemli aslında. Sadece almak değil. Bu arada ward'umuz var yani. Koyabiliyoruz.
Past marches with
Hiç gelmediler bile. Oo, Poro kralını çağırmışız Kankut olarak. Kankut'umuz geliyor. Acaba kızak da gelecek mi? Kızak güzeldi. Kralım, ne yapıyorsun?
I will carve
Kralım, beni gizle.
into the heavens.
Gülüşe bak. Base'ler hızlı bu arada. dört saniye. Hop. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Karşım nereye? Yıldız muhafızı Urgot'la siz de kralım ölmesin diye atlıyorum şu an. Kralım ölme. Oh, videoda da şimdi buraları gösteririm sadece. Bu ne la? Alamet bulmuş bizimkiler. Şurada mıydı alamet? Buranın baronu alametti galiba.
Climbing
Şu Fiora. Ooo, ohoho, beni stunladı galiba. Kralım beni iyileştirir. Zaten şey de iyileştiriyor. Hmm. Uf. Çok sağlam vuruyorlar. Atmayı da aldık. Şimdi bir tane bundan alabiliriz. Ya da direkt olarak şundan da alabiliriz. Şu eşya ne yapıyor? Bu eşyadan da alabiliriz bu arada. Her şeyi birden almak için ama onu geç almak zor. Yani çünkü yedi K'yı biriktirmek gerekiyor.
How many
Hani o böyle bir eşya satıp almak falan için galiba. Oo, P U B G modu açıldı. P U B G oynayacağız. Kanalda sanırım bu modun P B E'deki halinin de videosu var bu arada. Kardeşim ne yapıyorsun? Oo, ne biçim koçuyor? Bu Mundo'nun eşyası aslında. Mundo aldı mı bu eşyayı? Almış, evet.
Oo, çok kötü öldük. Gerçekten çok kötü öldük. Evet. Elder Dragon'u da aldılar. Can eşyası olarak e, bir eşya bitirebilirsem bayağı rahatlayacak karakter. Gördüğünüz gibi otuz üçe çıktı. Vuracağım damage'da e, elli beş atak damage alıyorum. Yani benim için çok güzel bir eşya ikisi de. Zamanla hem tanklaşacağım hem de vuracağım. Tiamat falan da alırım muhtemelen. Şu şey var ya, vahşi hidra mıdır nedir? Haşmetli, vahşi değil. Canı iyice arttırırım. Sonra gelsin damage'lar. Muhtemelen gene tek yerim de olsun. Öyle adamın zırhı belki olabilir. Olmaz değil.
Doctor Ward.
Mundo'cum ne yapıyorsun ya? Ayıp değil mi?
Knowing you
Wow, Lee Sin'den müthiş hareketler. Kim kesiyor la turret'ımızı? Uuu, çok pis damage yedik. Toka'da yiyeceğiz galiba bu oyunda. Oo, oyun direkt olarak bitiyor görüyorsunuz. Çok seri biçimde. Neyse, acımız da dindirilmiş oldu. Güzel oldu. Ben modu sevdim. Yani dengelemeleri gelecektir. Şu anda galiba bazı karakterler çok daha güçlü kalıyor. Birazcık daha e, dengelenme gerekiyor ama grafikleri kendine ait yapılınca, özellikle o ortada kapışma sah- sahnesi, galiba adam Türk zaten şeyinden de belli. <laughs> Ee, orayı tam göstermedi herhalde. Şuralardaydı. Aynen, kafam kapattı. İyi, güzel. Aa, yani bu şekilde bir şey, size kostümü de göstereyim. Güzel bir mod olmuş. Yani benim hoşuma gitti mod. Ama e, aşırı da heyecanlanmadım. Evet, bakın Pool Party Orianna da gelmiş. Sanırım bir havuz partisi etkinliği gelecek gibi duruyor. Yine loot'la ilgili bir kart var mı? Loot'la ilgili bir kart yok. Demek ki etkinlik kartına daha e, belli etmiyorlar.
Onun dışında herhangi bir şey var mı bilmiyorum. Sanırım yok. O yüzden görüşmek üzere köfteler. LOL videolarına da bakın bırakmıyorum yani. Hiç öyle bana tavır yapmayın. Pool Party Syndra gelmiş. Syndra güzel olabilir. Taliyah gelmiş. Taliyah ne giyiyor abi? Taliyah'ın mayo yok galiba. Değişik bir şey giyiyor. Ainu, Irelia bunlar geldi zaten. Evet, yeni havuz partisi kostümleri de çok kötü değil. Böyle bir Arcane tarzı bir şey geliyor. Bu sanırım Arcane dizisi gelecekti şeyin. Onunla alakalı olabilir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, Discord'a gelmeyi vesaireyi de unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.